Merhabalar efendim. İmam-ı Kurtubi Hazretleri şöyle rivayet ediyor. Resul-i Ekrem Efendimizin güzelliği büsbütün görülememiştir. Eğer hakiki güzelliği görünseydi, Eshab-ı kiram ona bakmaya takat getiremezdi. Şayet hakiki güzelliğini görselerdi, hiç kimseye bakmaya dayanamazlardı. Yusuf Aleyhisselam zahiri, Resulullah Efendimiz de batini güzellikleriyle insanlara göründüler. Yusuf Aleyhisselam'ın cemali görülünce eller kesildi. Resulullah Efendimizin kemali ile zünnarlar kesildi. Putlar kırıldı, küfür bulutları dağıldı. Eshab-ı kiram Peygamber Efendimiz'e "Ya Resulallah, siz mi güzelsiniz yoksa Yusuf Aleyhisselam mı daha güzeldi?" diye sual eylediler. Efendimiz Aleyhisselam cevaben buyurdu ki, kardeşim Yusuf benden sabih idi, güzel idi. Ben ondan melihim, yani sevimliyim. Onun görünen güzelliği benim görünen güzelliğimden çoktur buyurdular. Peygamber-i Zişan Efendimiz yine buyurdular ki Allahu Teala'nın gönderdiği her peygamber güzel yüzlü, güzel seslidir. Sizin peygamberiniz ise onların en güzel yüzlüsü ve en güzel seslisidir buyurdular. Bu deryanın ismini duyanlar, uzaktan görenler, yakınına gelenler, içine girip nasibi kadar efendim derine inenlerin hepsi ömürlerinin her safhasında Resulullah'a aşık oldular. Yanıp tutuştular. Gözyaşları yakıcı ve ısrarlarla bu aşklarını dile getirdiler efendim. Hiçbirimiz ben ona evladımdan, pederimden ve bütün halktan daha sevgili olmadıkça iman etmiş olmayız. Bir gün Hazreti Ömer Peygamber Efendimiz'e "Ya Resulallah, Allahu Teala'ya yemin ederim ki canım hariç bana sen her şeyden sevgilisin" buyurdu. Resulullah Efendimiz de ben kendisine canımdan daha sevgili olmadıkça sizden biriniz asla iman etmiş olmaz buyurdu. Bunun üzerine Hazreti Ömer, "Ya Resulallah, sana Kur'an-ı Kerim'i gönderen Allahu Teala'ya yemin ederim ki sen bana canımdan daha sevgilisin" deyince, "Ya Ömer, şimdi tamam oldu" buyurdular. Hoşça kalın efendim.